Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ve başlıktan gördüğünüz gibi video fikri yok. O yüzden Bedwars oynayacağım. Niye C R'den yap C R'de yapmıyorsun?
Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Niye C R'de yapmıyorsun demişsiniz. C R'de yapmamamın sebebini de göstereyim size şimdi. Bak. C P S limitini, C P S limitini kim koydu? Evet arkadaşlar, ilk parttayız. Gözüm gözükmüyor. Yorumlara yazın ne tür videolar çekeyim, ne yapayım, ne edeyim. Video konusu yok çünkü. Yapacak bir şey olmayınca ben de çekemiyorum. Yani. O yüzden yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Mouse'u değişeceğim bu arada. Glorious model alacağım. Glorious model I falan. Yattı aşağı. Kaçabiliş videosu tutmuş dediğim gibi. O yüzden izleyen herkese teşekkür ederim. Yapamayan arkadaşlar şu anda ee, şeyi koymuşumdur. Şu an sağ üstte falan görüyorsunuzdur. Emrullah'ın kanalında detaylı bir anlatım videosu var böyle. Güzel yani, Emrullah'ı da takip edin ha. Emrullah güzel videolar atıyor. Brawl Stars'la ilgilenen arkadaşlar için. Hala banımı açmadılar. Desteğe attıydım. Büyük ihtimal yoğundur zaten. Yoğun olduğu için bakmıyorlardır. Baktıkları zaman da açıyorlar yani. Açmazlarsa da koyarım zaten, buraya görürsünüz. Mesela God Bridge öğretebilirim, şey öğretebilirim. Moonwalk öğretirim. Ya istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bridge türlerini falan yazın. İşte Çaça Bridge çok hoşunuza gitmiş mesela.
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet.
Altıma sıçtım. Oo, manyak bu adam.
G G. İkinci parta geldik. Karşı takıma bir çaça yapalım da görsün. Bu pek ne? Bunu da iki yüz aboneye özel yapabilirim. Güzel pek çünkü. Önceki pek bayağı sevilmiş. O yüzden güzel bir şey yapmayı düşünüyorum bunda. Ha, ölmedi adam. Öldü diye saldıydım. Ya vuramadım ya. Amına. O amına. Ben seni keseceğim. Bu pekin yünleri güzel ya. Klasik böyle genel kullanılan bir yün de benim hoşuma gidiyor bir iş yaparken. Çok iyi oluyor. Normal bir iş serverlarında da kullanıyorum ben bunu. <gasps> Onu <laughs> adam Spider-Man yeteneklerini açtı.
Dur! Kimsin sen?
Spiderman.
You got just kaldım Mary, Mariana, Mariana. And you got sick up the pretty, da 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 da, la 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 la, da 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 da, la da da da, da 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 da, la da a a. Lan nasıl düştüm ya? <gasps> Düştüğüm anda adam yatağımı kırdı. Neyse bir karşılaşacağız, büyük ihtimal yiyecek beni. Videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi yorumlara istediğiniz işte video fikrini, fikrini yazın da video çekeyim ben de. Tatil bitiyor zaten, birkaç tane video yetiştireyim de. Bu zamanı biliyorsunuz çok atamıyorum. Neyse hadi öptüm, bay.
Fucking fight back.